Recep Allah'ın mağfiret ayı, Şaban Peygamber Efendimizin ayı, Ramazan müminlerin kendilerinin ayı. Üç ay kolay değil. Ben böyle düşünüyorum, hani kaptan bir gemiyi değiştirmek istese rotasını, dümeni çevirse, sağa çevirse dümeni, karşıda kayalıklar var. Gemi birdenbire doksan derece dönmez ki, yavaş yavaş bir taraftan ileri gider, bir taraftan sağa doğru kaymaya başlar. Neden sonra döner? Yani epeyce bir mesafe ister. Demek ki bizim de kendimizi kayalara çarpmamamız için, dalgalarda batmamamız için, boğulmamamız için, dünyaya gark olup, günahlara gark olup da mahvolmamamız için Recep ayından başlayacağız. Rotamızı kayalardan şöyle kurtarma, kendimizi felaketlerden, günahlardan, haramlardan kurtarma başlayacağız. Bu hızla kolay olmuyor insanın işte düzelmesi. Yavaş yavaş düzelecek. Bir gün oruç tutarsa sevabı var. İki gün tutarsa daha çok sevabı var. Üç gün tutarsa daha fazla sevabı var. Yedi gün tutarsa daha fazla, on beş gün tutarsa daha fazla. Ne kadar arttırırsa o kadar fazla. Neden oruca bu teşvik verilmiş Recep ayında muhterem kardeşlerim? Oruç insanın kendisinin nefsini dizginleme ibadetidir. Oruçla insan kendisini dizginliyor. Yani yemek var, yemiyor. Su var, susadı, dudakları çatladı, içmiyor. Efendim daha başka hangi yasaklar varsa var olduğu halde yapmıyor. Şimdi olmadan yapmamak mecburen. Çölde insan aç kalmış, yemek yiyemiyor. Bu normal ama varken yapmamak iradesini kuvvetlendirir insan.